Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 23. bölümünden Ayşe ve Ferit'in bir fotosu geldi arkadaşlar. İşte muhteşem ikilinin muhteşem fotosunu sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Nihayet bu akşam Kalp Yarası dizisinin 23. bölümünü izleyeceğiz. 23. bölüme son saatler kaldı. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımı takipte kalın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.